Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Amerikan Hava Kuvvetleri'nden akıl almaz Türkiye İHA'ları için açıklama geldi. İHA'ların çözümün anahtarı ifadeleri kullanıldı. Amerikan Hava Kuvvetleri eğitim tatbikatlarını düşük maliyet ve yüksek performans nedeniyle İHA'larla yapacak. Türkiye'nin ürettiği Bayraktar TB2'ler Karabağ'da, Ukrayna'da, Suriye'de, Libya'da düşmana göz açtırmadı. Amerikan Hava Kuvvetleri ise Türkiye'nin Bayraktar TB2'lerini durdurmanın tek yolu Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait olan İHA'larıdır dedi. Amerikan Hava Kuvvetleri Araştırma Laboratuvarı'nın geçen hafta yaptığı açıklamaya göre düşman hava kuvvetleri için optimize edilmiş İHA'lar için 9 milyon dolarlık sözleşme yaptı. Amerikan Hava Kuvvetleri yıllardır savaş teknolojilerindeki maliyetleri azaltmak için çalışmalar yapıyor. Amerika bu maliyetleri düşürmek için İHA teknolojilerine yöneldi. Amerika Hava Kuvvetleri Araştırma Laboratuvarı olası saldırılara karşı önlem alabilmek amacıyla 9 milyon dolarlık İHA yatırımı yaptı. Amerikan Hava Kuvvetleri söz konusu yatırım başarılı olursa ek İHA üretmek ve uçuş testi yapmak için yeni anlaşmalara varabilir.